Kasaplar Mahallesi Bigadit Caddesi Çardaklı Kavşağı'nda meydana gelen trafik kazası ucuz atlatıldı. Bigadit Caddesi'nden gelerek Atalar Caddesi'ne doğru dönüş yapmak isteyen Seyit Muhammed İslam'ın kullandığı 10 FH 531 plakalı aracı dönüş sırasında sol tarafından geçiş yapmak isteyen Halil Aytekin'in kullandığı 10 F 5788 plakalı motosiklet özel otomobilin sol arka çamurluğuna takıldı ve devrildi. Kazada motosikletin ön ve sağ kısmında hasar oluştu. Hafif yaralı motosiklet sürücüsü 112 acil ambulansının gelişini otomobilin içinde bekledi. Olay yerine gelen 112 ambulansı yaralı sürücüye ilk müdahaleyi yaparak tedavisi için hastaneye götürdü. Polis ekipleri motosikleti alması için yaralı sürücünün yakınlarına haber verdi.
Motor al götürecek kimse var mı?
Bir şekilde götürecek yani.
Ya sana şimdi götürecek
Otoparka aldırıyoruz motoru.
Öyle yapalım o zaman. Bak aldıracaksan aldırma. Söyle al, ara bunu. Arkadaşım ara. Bak kardeşim.
Araç şoförü var mı hocam sizde bir şey?
Muhammed yok.
Yok değil mi?